Evet, hem çalışalım hem bir de bu nasıl yaptığımızı anlatalım.
Sayın abim, bu güneşten dolayı deforme olan far camları temizliğini yapıyoruz.
Evet. Yani görüşü daha net hale getiriyor, değil mi?
Tabii ki. Daha net tabii.
Evet. Nasıl bir uygulama yapıyoruz?
Pasta cila yapıyoruz. Zımpara ve pasta cila.
Şimdi böyleydi. Böyle olacak.
Pastadan sonra daha çok parlayacak.
Pastadan sonra börek falan gelecek mi? Baklava falan.
Tabii tabii tabii. Ne demek?
Var değil mi? Onun baklavası böreği içinde yani.
Tabii ki. Tabii ki.
Tamam. Önce sulandırıyoruz.
Aynen. Sulu zımpara.
Ha. Evet. Bayağı farlar görünmeye başladı.
Evet.
Evet. Siz epeydir çalışıyorsunuz galiba. Yıl.
30 yıl oldu sanırım.
30 yıldır.
Evet.
Çok genç gösteriyorsunuz ama bayağı.
Hayat eskitemedi bizi.
Evet. Evet. Eskimeyen yıllar. Evet. Daha başka ne yapıyoruz? Kendi yerinizde. Kaborta boya.
Kaborta boya, boya koruma.
Evet.
Hepsi var.
Pasta cila.
Tek başına servis.
Evet. Tek başına.
Evet.
Evet. Eleman yok dediniz.
Var.
Bulunmuyor mu?
Elemanımız var.
Yani yeterli yok.
O tabii ki.
Yani 10 kişi olsa 10 kişiye iş.
Eleman.
Usta olaraktan yok.
Aynen bulamıyoruz. Evet.
Tek usta Atakan Usta var.
Evet. Gece görüşe kesin çözüm.
Evet.
Değerli iş ortaklarımız, sektörün kanaat önderleri, Sayın Taksim Otelcilik yöneticileri, davet organizasyonumuza hoş geldiniz. Pazarlama, Satış ve Kurumsal İletişim Direktörümüz Sayın Mesut Selim'e konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Hepinizin ayağına sağlık. Hoş geldiniz. Bu birlikteliğiniz ve devamı için hep beraber tek birlikte, tek yürek olarak birlikteliğimiz devam edecek.
Pazarlama, Satış ve Kurumsal İletişim Direktör Yardımcımız Sayın Atilla Sedat Düzgün'ü konuşmasını yapmak için sahneye davet ettik.
Buradayım.
Evet.
Her şeyden önce şunu belirtmek isterim. Buradaki toplantımız, buluşmamızın hiçbir ticari kaygısı ve sebebi yok. Bizler genellikle dostlar alışverişte görsün istedik. En yoğun olduğumuz dönemde birçok pandemiden sonra acentacı arkadaşımızın gerçekten çok yoğun çalıştığını fark ettik. Mucizevi bir yer olan, şifa kaynağı olan Abant'ı meslektaşlarımızla hem şereflendirmek hem de onlara şifa dağıtmak istedik. Umarım siz bunu gelir gelmez hissetmişsinizdir, bu oksijen deposunu. Bünyemiz içerisinde acenta dostu yapımızı çok hızlı bir şekilde adapte ettik ve bunu çok iyi bir şekilde uyguluyoruz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, birçoğumuz çalışıyorsunuz tesisimizde.
Hizmet vermek bizim için şeref duyacaktır. Aynı motivasyona sahibiz. Atilla Bey'in enerjisi bizlere geçiyor. Bizler de size aksettirmeye çalışıyoruz.
İşte o yüzden acenta dostu kelimesi kullandığı için ve gerçekten acenta dostu olduğunu birçok firmaya ispat eden Taksim grubuna, Taksim Otelcilik grubuna, yöneticilerine çok teşekkür ediyorum ve sıcak bir alkış rica ediyorum. Şunu haykırarak söylüyorum. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'ni, Türkiye Seyahat Acantalarını bypass etmek Türk turizmine en büyük ihanettir. Bunu açıkça söylüyorum. Bunu açıkça söylüyorum.
Yani birçok otel deneyimlediğimiz için de bunu rahatlıkla söylemek isterim. Banket ekibinde daha iyisini bulamazsınız.
Taksim Otelciliğin ve Mesut kardeşimin organizasyonuyla beraber MICE acenteleri buraya davet edildi.
Tanıtımı ile alakalı, ayrıca otelin tanıtımı ile alakalı MICE acenteleri, yani toplantı, organizasyon ve kongre, seminer yapan acentelerimizi, ileri gelen acentelerini davet ettik otelimize. Hem bölgemizi hem otelimizi tanıtımını yapmak amacıyla bir organize ettik. Sağ olsun katılımlar da iyi.
Çok güzel.
Bir yıl sonra.